Yeter artık, yeter, ev istiyorum. Bizlere ev yapın.
Ana yapıyoruz da işte şu.
Evet yapıyoruz. Yaptırmaya başladım bugün.
Ulan bugün mü, ben sana bir hafta önceden demiştim.
Ne yapayım şimdi aklıma geldi.
Ana ulan
Adamlar hala orada bekliyor. Bir haftadır orada bekliyorlar.
Ana kimler?
Ustalar.
Ne? Ana arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, köylü nüfusu çok olduğu için arkadaşlar yeni evlere ihtiyacımız var. Bu yüzden evler yaptırıyoruz. Aynı bunlar gibi evler yaptıracağız arkadaşlar. Aynı bunların gibi. Gelin gelin, böyle bir evler size yeter değil mi? Ana bakın ne güzel işte. Bir tane de ya da. Ana muhtar ana. Aa.
Ula bu bize yeter la.
Ev istiyoruz ev. Ev istiyorum ev.
Ana tamam neyse böyle evler yapacağız bugün arkadaşlar. Ustalara söyleyeceğiz. O zamana kadar sizin kalacağınız bir yer yapacağız. Ayarladın değil mi Johnny?
Evet döktürdüm.
Neyi döktürdün?
Ku.
Ne diyor?
Galiba sadece ev istiyor.
Ana evet şu tip ev istiyor. Neyse gel hadi ustaların yanına gidelim. Gel Johnny. Allah Allah arkadaşlar ben anlamadım gitti yani. Vallahi bak. Ana ustalar bunlar mı?
Muhammed Usta var orada.
Ana Muhammed Usta mı?
Çok deneyimlidir ama bak.
Ana bu araziye mi yapacağız evleri?
Aynen bu evleri buraya yapmayı düşünüyorum.
Ana hangi evlere la?
Arkamızdaki evleri bak oradaki.
Ha. Çok iyi düşünüyormuşsun.
Sağ olasın.
Ula sen niye geldin?
Ben ev istiyorum. Ev.
Ana, oo. Arkadaşlar bu arada sizler de hala kanalımıza abone olup tüm bildirimleri videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman devam ediyoruz. Ana buraları yapacağız demek ha Muhammed Usta.
Evet, bunları yapacağız ve bir haftaya kadar bitirmiş olacağım. Harika evler sizi bekliyor olacak. Sabırsızlıkla bekleyin. En iyi usta benim.
Ana ola Johnny.
Harbi öyle bak çok iyi yapar.
Ana. Ula usta sana çalışıyor.
Benim ustam.
Allah. Neyse o zaman biz devam edelim. Şuna ev yapalım lan muhtar, sen burada kal, göz kulak ol lan.
Ula ben halledeceğim. Her şey bende.
Muhtar bana da bak.
Ula sana niye bak?
Ulan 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 psikopatlar geliyor, sana bir ev bul diyor.
Aynen buna bir ev bulmak şart ya.
Aynen ya. Arkadaşlar şimdilik böyle bir yer yaptık köylüler için, fazla köylüler için burada kalacaklar. O yüzden hazırlıklıyız.
Bana ev verin ev. Ev istiyorum ben ev.
Ola tamam ev vereceğiz daha gelir. Ana vallahi billahi arkadaşlar. İlk önce buraya ofis yapacağım. Bak Johnny sen gel, diğeri girmesin, izolasyon ortam burası. Ulan
Ev istiyorum ben ev.
Ulan dışarı. Orada kal bak, orada kal, tamam mı? Vallahi billahi arkadaşlar burası ofis olacak. Burada bir adet danışman olacak ki herkes soru sorabilsin. Ana çok güzel, ışığı da çok güzel, bakın yanıyor sönüyor. Aha.
Teknoloji.
Harbi teknoloji. <laughs> Allah Allah, teknoloji de teknoloji dünya Johnny. Vallahi Allah ya, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Aa,
Ne yaptın?
Tabii tabii sakin ol, sakin ol. Aa, ana. Tamam şöyle koyacağız bak. Böyle koyduk mu oldu. Ne güzel bak. Oturuyorum. Hoş geldiniz Johnny Bey, merhaba.
Ana merhabalar, siz yeni mi başladınız?
Ana ne? Yok Johnny. Dur bir dur vallahi burada da lambalar falan. Ana lambaları yakakla. Ana neyse devam ediyoruz. Ana. Devam. Bakalım ondan sonra ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar ortak alan yapacağız. Buraya bir tane, buraya bir tane koyacağız. Bir de buraya koyacağız.
O oraya ol.
Ulan ben de beğenmedim yerini. Ben de beğen.
Ulan ne oluyor?
Şaka lan.
Oha, bu nasıl şaka ya?
Allah vallahi şöyle. Bak burada ama güzel yakışır gibi yok buraya da. Bu masayı buraya koyacağız. Çok güzel oldu arkadaşlar. Masanın karşısına da böyle sandalyeler koyacağım. Şöyle koyayım. Aynen böyle daha güzel oldu.
Harbiden güzelleşiyor.
Tabii tabii biz halka bakarız. Ulan ben varım burada. Ulan ne yapayım?
Aa.
Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Sırada arkadaşlar tabii ki de yataklara geldi. Yatakları koyacağız. Bak kırmızı yatağı en başa koyacağım ki isteyen burada yatar. İsteyen bu beyaz yatakta yatar. Pembe yatak var.
Oha benim renk.
Ne? Senin neyse onun yanına da moru koyalım. Ola sarıyı koyduk, neyse onun yanına moru koyalım arkadaşlar. Ondan sonra gri yatak koyup böyle renkli yatak bölümü yap.
Gökkuşaklı yataklı.
La o ne la o ne?
Uydurdum. Ben uydurdum şimdi.
Allah uyduramadın. Uyduramadın vallahi. Şimdi diğer normal yatakları... Aa, bir tane daha renkli yatak varmış. Onu da koyduk. Şimdi normal yatakları koyacağız arkadaşlar. Buraya bir tane. Hop hop hop. Tamam çok güzel. Şöyle orada çekil.
Buraya koyma.
Ana tamam. İyi dedin, o zaman en başa koyalım şöyle. Aynen. Böyle olsun, çok iyi olsun. Arkadaşlar sırada buraları her başına yatan başına böyle bir adet masa koy. Ola bu masalardan değil, biraz alçak masalardan mı koysak la? Aha güzellerini bulduk. Bak bunların üstüne lamba koyacağım ve böyle olacak. İsteyen geceleri korkarsa lambayı yakabilecek. Anladın mı?
Niye?
Ulan ulan. Neyse arkadaşlar buralara hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi masaları koyalım arkadaşlar. Herkesin ihtiyacı hem de çekmeceli. Çok ihtiyaçlı bir şey. Şöyle şöyle çok güzel oluyor ya. Harika oluyor. Şöyle arkadaşlar buralarda birkaç tane lamba koyarız. İsteyen istediğini alır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Morun rengi göz. Arkadaşlar bir adet perde aldım. Ne kadar küçük ama ya. Tamam şimdi daha iyi bir perde. Ula bu da duş perdesi ana. Tamam buraya yapacağız kararını verdim. Bak böyle yapıyorum. Olmuyor tabii ki de. Buraya cam yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kazalım buraları. Çok iyi. Buraya birazcık gün ışığı da girmeli yani arkadaşlar. Böyle çok güzel oldu yani. Evet harika oldu. Bunları da buraya asalım. Perde yapmaktan vazgeçtim.
Ela.
Çünkü gerek yok. Bak dıştan gözükmeyen gözüküyor. Bunu kapatacağım. Ayrıca kitap okurlar dedim. Buraya da bir adet kitaplık koyuyorum. Çok iyi oldu. Bir tane kalemlik, bir de arkadaşlar kitap. Allah, kitabı aşağıya koy. İneğin ne işi var?
Ben çağırdım.
Sen mi çağırdın?
Evet.
Ula inek burada olmaman lazım la. Ula tamam arkadaşlar, kitabı da koyduk. Ve en önemlisi Batman. Batman posteri.
En önemlisi nasıl Batman posteri oluyor?
Sorgulama la, sorgulama. Halı koyayım buraya da ayakları üşümesin kimsenin arkadaşlar. Böyle çok güzel bir yer yaptık şimdi. Allah, harika bir yer ya. Ula yine mi giriyorsun? Git la, vallahi deli midir nedir bu inek? Al sana ev, şimdilik ev yaptık.
Ula artık evim var. Evime gireceğim ev.
La evine bak, her şey var. Şuraya da ayakkabılık yap. Tamamdır. Buralara böyle ayakkabılığı da koyduk arkadaşlar. Bir tane de böyle bir şey koyuyoruz ki koyabilsinler. Ayrıca da buraya bir dolap yapıyorum. Neden yaptım bilmiyorum.
Bunları biz içeri alalım sonra.
Tamam şöyle, tamam, bunları sonra içeri alırız. Saçma oldu be bunlar. Ama ayakkabılık var.
Amazing oldu. Amazing kapısı bile var.
Çok iyi oldu ya, artık kapısı bile olduğuna göre müthiş. Harika, al artık girebilirsin.
Yardım edin skibidi tuvaletler, yardım edin. Video. Yardım.
Ben evime kaçıyor.
Tahdo ölecek. Ve bundan sonra sizi kimse kurtaramaz.
Hayır, hayır, hayır Johnny, gidiyorum.
Git hadi.
Gidiyorum, gidiyorum. Alın bakalım. Kime şekerler, kime arkadaşlar, dikkatli olmalıyız. Birazcık köyden uzaklaştırmalıyız arkadaşlar onları. Allah valla uva uva. La gelin la, hepiniz gelin, hepiniz gelin. Hepiniz yeneceğim arkadaşlar. Şu skibidi tuvaletlerin güçlüğüne bakın, beni yakıyorlar. Hayır hayır. Bak, beynimi kullanıp arkadaşlar suya gireceğim ve beni yakamayacaklar. Alın bakalım, alın bakalım. Ne oldu, ne oldu? Ha, ne oldu ezikler? Beynimi kullandım ve suya girdim. Şimdi hepinize gününüzü göstereceğim. Hepiniz göreceksiniz gününüzü. Skibidi tuvalet. Aa, dibini domdu mu? O zaman ben de yeni bir şarkı. Johnny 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 Johnny.
Ben ne alakalı?
Ulan öylesine deyiverdi. Göstereceğim size lan, göstereceğim size, gidin korkunç skibidi tuvalet bozuntuları sizi ya. Şu tiplere, sıfatlara bak, tövbe tövbe. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Gününü gör, gününü gör, gününü gör. Alın bakalım. Ok saldırısı, ben çok iyi okçuyumdur, anladın mı? Al bakalım. Sana gününü gösterdik, al bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bunu da yiyeceğiz. Hadi bakalım, çok iyiyiz arkadaşlar. Vallahi çok iyiyiz. Onları beynimle alt ettim arkadaşlar. Suya girdim, beni yakamadılar. Allah'ım, iş başardık en sonunda arkadaşlar. Skibidi tuvaletleri yendik ya. Hepsi yenildi galiba arkadaşlar. Bakın etrafta yok vallahi. Vallahi Muhammed Usta var. Tamam, köylü ustalar. Bu da muhtar.
Ula dur ellerimi kaldırayım dur.
Ellerini kaldırma la, ben tahtoyum. Sakin ol muhtar.
Ula hallettim.
Hallettim mi la?
Arkadaşlar büyük ihtimal burası vallahi kazım çalışması olacak herhalde. Bir dahaki sefer arkadaşlar buraya çok güzel evler gelecek umarım. Yani burayı yıkarız arkadaşlar. Baksanız. Ula siz nesiniz be?
Oo, ben de koyun olacağım.
Nasıl becerdin onu?
Köpek olmuş bir adam de köpek olmuş.
Ula onu nasıl yapmış? Ama bizim de bir adet yumurtamız oldu Johnny. Bakalım bunun içinden civciv çıkacak mı çok merak ediyorum.
Deneyelim.
Aynen deneyelim. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artan köylü nüfusu yüzünden bir adet arkadaşlar şimdi bir ev inşa olay. Ula. Arkadaşlar hiç bilmediğimiz yerden skibidi tuvaletler buradan çıkartma attılar bize ya. Vallahi ve arkadaşlar diğer videolarda izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Adios amigo.